Sabit kardeşimin aracı. Şurada da bir fındık vuruğumuz var. Kamerada gözükmüyor ama. Heh, şimdi aldı. Evet. Onu da çekeceğiz. Şurada boyanacak lokal yerimiz var. Pastacıyla seramik uygulamamızı yapacağız. Kapı kolundan olmuş önceden. Kapı kolunu sıyırmışlar galiba, evet. Kapı kolu boyanacak. Kapı kolunun boyasını sıyırmışlar. Şurada bir fındık vuruğumuz var. Şurada bir rutuş işlemimiz var.